Onur bu şapka var ya, ben şimdi bunu giyeceğim. Dışarı çıkacağım, bununla gezeceğim. Hava çok güzel. Tamam mı? Bu şapkayı ben takacağım. Dışarı çıkacağım, ben kullanacağım bugün, tamam?
Hayır.
Ben kullanayım. Bir saniye Devran. Bu şapkayı ben kullanayım lütfen. Olmaz mı?
Hayır.
Hayır. O zaman sen kullan. Al bakalım. Bakayım. Oo, çok güzel oldun Onur. Devran, çok güzel çerez yiyorsun. Bana, bana da verir misin?
Hayır.
Hayır mı? Onur. Babaya çerez verir misin?
Hayır, bunu vereyim ama.
Ne bu? Bunu yemiyor musun?
Yemiyorum.
Çerez vermeyeceksin mi?
Beni de. Ver.
Sok sok bak bak. Bak elim kurulandı. Islak mı elin? Bak ıslak, biraz buraya yap böyle. Tamam sen git annenin yanına yürü.
Onur, ağzında ne var? Ne yiyorsun? <gasps> Oyun hamuru mu yiyorsun sen? Ver onu bana. Şaka mı? Of Onur ya, paketindeymiş çok şükür. Ben de gerçekten oyun hamuru yiyorsun zannettim.